Dostlar selam, yepyeni bir Clash of Clans içeriğine hoş geldiniz. Aslında bu içerik değil, biraz da artık sizlere söz verdiğimiz hediyeleri açıklama vakti. Biliyorsunuz ki 500 abonede zaten bir altın bilet çekilişi yapacağımı söylemiştim. Bu çekiliş halihazırda devam ediyor. 750 abonede de yine yapacağımızı söyledik. 750 abonede de yine bir altın çekiliş yapacağız. Şu an 703 aboneyiz bu videoyu çekerken. 47 abone sonra ikinci bir altın bilet çekilişimiz devam edecek ve gerçekleşecek. Ve 1000 abonede de iki altın çekiliş, altın bilet çekilişi artı bir sürprizim olacağını söylemiştim. Bu sürprizimi de bu videoda açıklayacağım ama ilk önce çekilişe katılmanız için nelere ihtiyacınız olduğunu söyleyeceğim. Katılma şartları biliyorsunuz ki kanala abone olacaksınız. Yorumlarda attığım videoya açıklamalara da koyacağım, yorumlara da koyacağım. O attığım videoya yorum atıp like atacaksınız ve kanala abone olduğunuzdan emin olacaksınız. 750'de bir altın bilet daha gelecek. 1000 abonede ise yine sizlere söz verdiğimiz bu sefer açıklayacağım. QCY T13 Bluetooth kulaklığını vereceğim. Bluetooth kulaklığını sizlerle iletişime geçip adresinize yollayacağım. Bunların hepsini bu attığım videoya yorum atarak, like atarak ve kanala abone olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bunların sahibi olmak için bu dediklerimi yapmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi aşağıda linklerden videoyu bulmayı unutmayın. Yanlış videoyu yorum atmayın. Doğru videoyu yorum atarak bu bahsettiğim çekilişlerin hepsini kazanabilirsiniz. Şimdiden artık kime çıkacaksa hayırlı olsun diyebiliriz. Pazartesi son 2 gün 500 abonedeki sözünü verdiğimiz altın çekilişi dağıtacağız. 750 olursak pazartesiye kadar 750'dekini de pazartesi vereceğiz. Hızlıca kanala abone olup yorum atıp ve like atalım. Bir sonraki çekilişte ve videolarda sizlere sürprizlerimiz devam edecek. Bu şimdilik bu kadar olacak ama 1000'den sonra da yine bir sürü çekilişlerimiz olacak. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bizlerden ve gelecek haberleri bekleyin. Sürekli çekiliş içinde olacaksınız. Görüşmek üzere.